Herkese merhabalar sevgili öğrencilerim mi diyeyim, L G S zedeler mi diyeyim, yoksa L G S mağdurları mı diyeyim bilmiyorum ama ortada bir gerçek var. İki gündür çok üzülüyorsunuz, çok karalar bağlıyorsunuz adeta. Bize yorum yazanlar var, işte ağlayanlar var, ondan sonra kitaplarını üst üste koyup resmini çekip kendinin boyunu aşan kitapları atanlar var. Hocam işte biz o kadar çalıştık, o kadar emek verdik, hadi bu kitaplara verdiğim parayı bir kenara bırakıyorum. Bunları çözerken geçirdiğim zamanlara üzülüyorum. Sınav böyle olmamalıydı, bu kadar zor olmamalıydı, bu kadar kötü geçmemeliydi, kötü geçmesini beklemiyordum diyenler var. Öncelikle şunu söyleyelim. Sınavım kötü geçti diyenlere, sınavım kötüydü diyenlere bugün müjdeli ve güzel haberler vereceğim. İki gündür L G S'yi analiz ediyoruz. Öğrencilerimizin sınav sonuçlarını analiz ediyoruz. Kitapçıklar yayınlandı, netlerine baktılar. Bize gelen öğrencilerimizin yorumlarına göre, hedeflerine ve netlerine göre analizler yapıyoruz. Çok kapsamlı analizler yaptık. Gözlemlerimizi sizinle paylaşacağız. Ve tercih zamanı geldiğinde sizin için güzel gelişmeler olabilir. Birazdan bunları da bahsedeceğim. Neler bu güzel gelişmeler diye. Öncelikle evet haklısınız, çok üzgünsünüz, anlayabiliyorum bunu. Ama şimdi söyleyeceklerim sizin için çok önemli. Biz sınav günü şunları yaşadık. Ee, sınavda çok yüksek net bekleyen, hedefi olan öğrencilerimiz sınavdan çıktıktan sonra çok kötü gördük kendilerini. Mesela bazı öğrencilerimiz hüngür hüngür ağladılar. Bazıları işte çıktılar, moralleri çok kötüydü. Hocam bu kadar kötü geçmesini beklemiyorduk. Hocam fena geçti. Hocam hiç iyi değildi. Beklediğimden iyi geçti diyen çok nadir öğrencimiz vardı. Biz sınavla ilgili bir durum olduğunu ilk anda anladık zaten öğrencilerimizin çıkışından sonra. Tabii aynı gün kitapçıklar yayınlandı. Herkes aşağı yukarı netlerine baktılar. Bu arada bazı öğrencilerimiz hala netlerine bakmayan öğrencilerimiz varmış. Onların da se- sebebi şu: üzülmek istemiyorum, daha çok moralim bozulmasını istemiyorum. İşte telefonlara çıkmayanlar varmış. Arkadaşlarımın kaç net yaptığını öğrenmek istemiyorum. Daha çok kötü olurum, daha moralim bozulur. Bu tür öğrencilerimiz de var. Ama birçoğu netlerine baktılar. İşte aşağı yukarı netlerini öğrendiler. Ve bizim ilk tespitimiz şu oldu. Sınavdan çıktıktan sonra çok kötü geçti diye hüngür hüngür ağlayan öğrencilerimiz okulun en iyileri, ilk üçe, ilk beşe girebilecek netlerin yaptığını gördük. Dolayısıyla ilk andaki kötü duyguyu öğrencilerimiz bu haberden sonra biraz olsun attılar. Yani sınavım kötü evet ama herkesin kötüymüş, anladık. İlk başta öğrenci çıktığında şunu kabul edemiyor, şunu aklında tahayyül edemiyor. Ya evet benim sınavım kötü geçti ama Diğerlerinin de kötü geçme ihtimali var. Şimdi biz ilk şunu düşündük. Acaba öğrenci heyecanlandı mı? Acaba sınavda stres mi yaptı? Ama okul genelinde bir toparlama yaptığımızda bunun böyle olmadığını, tüm öğrencilerin bu sınavda zorluk yaşadıklarını, yaşayacaklarını en azından anladık. Ve netlere baktığımızda sınavım çok kötü geçti diye ağlayan öğrencilerimizin üst sıralarda olduğunu halen gördük. Bu bize ilk ipucunu vermişti aslında. Sınavla ilgili ilk ipucunu vermişti. Tabii bununla da kalmadık. Daha sonra sınavdan bir gün sonra başka okullara sorduk. Nasıl geçti? Sizde sınav nasıl geçti? Öğrencileriniz nasıldı diye. Aşağı yukarı aynı dönütleri aldık onlardan. Onların da bize söylediği şey aynısıydı. İlk başta öğrencilerimiz bitti, karalar bağladı, ağladılar, üzüldüler, telefonlara çıkmadılar, kitapçıklarını almak istemediler, netlerine bakmak istemediler. Ve sonunda baktık ki onların durumu gerçekten çok iyiymiş dedik. Neye göre iyiymiş diyoruz? Okuldaki diğer öğrencilere göre. Diyelim ki çok büyük bir okul düşünün, bin bin beş yüz kişilik. Hedefi olan yirmi yirmi beş tane öğrencinin hepsi bu sınavda kötü yaptıysa, yani kötü derken beklenenin aşağısında yaptıysa burada sorun yok demektir. Tek tük böyle durumların yaşanmaması bizim için çok önemliydi. Biz kendi okullarımızı, kendi tanıdığımız okulları analiz ederken bir yandan haberlerde şöyle duyduk. İşte filanca koleji Türkiye genelinde iki tane Türkiye birincisi çıkardı. beş tane Türkiye birincisi çıkardı. Filanca kolejden şu kadar Türkiye birincisi gibi. Bu da öğrencilerin biraz, biraz moralini bozdu açıkçası. İşte nasıl Türkiye birincisi, nasıl full yapar? Öncelikle şunu söyleyelim. Bu özel okulların, bu kolejlerin seksen bir ilde yüzlerce okulu var ve binlerce öğrencileri var. Bunların arasından iki tane, üç tane, beş tane full yapan öğrencinin çıkması ya da bir yanlış falan, iki yanlış yapan öğrencinin çıkması çok doğal bir şey. Öncelikle biz şunu söyleyelim. Yani Türkiye genelinde tabii ki bu sınavdan full yapan, çok iyi yapan öğrencilerimiz çıkacak. Öncelikle şunu söyleyelim. Yani bizim öğrencilerimiz tamam sınavda zorlandılar ama o kadar zorlukla mücadele ettiler. Pandemi, okul açıldı, bir açıldı, bir kapandı. Buna rağmen bu sınava girdiler. Bizim öğrencilerimizin de hakkını yememek lazım. Bizim öğrencilerimiz de kapasiteli, aklına koyduğunu yapan, hedefleri olan ve sınavın üstesinden gelebilecek öğrenciler. Ha, olabilir, yanlış, zor geçmiş olabilir. Dolayısıyla çok fazla takılmayalım ama Türkiye genelinde de üç tane, beş tane okulların full yapan öğrencilerin çıkması çok normal. Şunu da söyleyelim, bu sınavdan full yapan öğrencileri de koruma altına almak lazım. Yani gerçekten zor bir sınav olduğunu söylüyorlar. Hatta bu kolejler şunu söylüyorlar. Son dört yılın en zor L G S sınavıydı diye belirtiyorlar. Bunu neye göre söylüyorlar? dört yıl önceki ortalama, üç yıl önceki, iki yıl önceki ve bu senenin ortalamalarını karşılaştırıyorlar. Net ortalamalarını ve buradan sınavın çok zor olduğu kanısına varıyorlar. Aslında biz ilk izlenim olarak sınavın geçen seneden çok fazla zor olmadığını düşünmüştük ama hesap edemediğimiz bir şey vardı. Geçen sene sadece ilk dönemden çıktı. Tamamen yüz yüze okulların açık olduğu zaman işlenen konulardan çıktı. Bu sene tamamen uzaktan eğitim oldu neredeyse. Bir açıldı, bir kapandı. Sadece destekleme yetiştirme kursları oldu. Okul tam randımanlı olmadı. Buna rağmen belki de öğrencilerimiz normal şartlarda sınava girseydi belki de bu sınavın üstesinden gelebilirlerdi ama biraz dediğimiz gibi beklenmeyen durumlar yaşandı. Peki güzel gelişmeler ne olacak? Güzel haberler ne olacak? Buraya kadar sınavın bir analizini yaptık. Buraya kadar öğrencilerimizin sınavla ilgili durumlarını analiz ettik. Peki bundan sonra ne olacak? Bir, Türkiye ortalaması düşecek. Bakın L G S sınavı şöyle bir sınav, sıralama sınavı. Yani L G S'de başarılı olmanız diğer adayların yaptığı nete bağlı. Şöyle söyleyelim. Türkçeden on üç net yaptınız diyelim ki. Türkiye ortalaması on beş ise de Türkçe'de, L G S'de sizin Türkçeniz çok kötü demektir. Ama Türkiye ortalaması sekiz dokuz ise sizin on üçünüz çok iyi bir net demektir. Aynı şey matematik için de geçerli. Matematikten on üç net yaptınız. Türkiye ortalaması beş, altı, yedi, sekiz ise, yani sizin aşağınızdaysa o zaman çok iyi net yaptınız demektir. Matematikten on üç net yaptınız. Ortalama, Türkiye ortalaması on dört on beş netse siz o zaman kötü yaptığınız anlamına gelir bu. Dolayısıyla L G S göreceli bir sınav. Yani kişilerin yaptığı nete göre değişen bir sınav. Öncelikle bu sene şu ne olacak? Türkiye ortalamalar düşecek. Net ortalamalar düşecek. Net ortalamaları düştüğü için sınavlar yüzdelik dilimler değişecek. Ve şöyle bir durum ortaya çıkacak. Geçen sene seksen beş netle alan bir fen lisesi, A fen lisesi bu sene seksen net, yetmiş sekiz net, yetmiş yedi netle alacak. Mesela geçen sene yetmiş beş netle alan bir Anadolu Lisesi bu sene altmış beş net, yetmiş netle öğrenci alacak. Yani daha az netle daha yüksek okullara gidebileceksiniz. Bu durumda şöyle bir şey size tercih döneminde görünüyor. Ya hocam ben, çünkü öğrencilerimizin hepsi bunu söylüyor. Ben fen lisesi hedefliyordum ama sınavım kötü geçti. Belki de bir nitelikli Anadolu Lisesi'ne giderim diyor öğrenciler. Bunu söyleyen öğrenciler bir tık yukarıya fen lisesine gidebilecekler bu sene. Şunu diyenler var. Hocam ben zaten fen lisesi zordu benim için. Hazırlanırken de ümidim yoktu. En azından bir Anadolu Lisesi olur mu diyordum ama sınavdan sonra o umudumu da kaybettim diyenler var. Onlar da bir tık yukarıya Anadolu Liselerine beklediği okullara gidebilecekler. Sizin yapmanız gereken şey şu anda şu.
Rahat olun, sakin olun. Tercih dönemine kadar Türkiye ortalamaları ve yüzdelik dilimler açıklanana kadar üzülmeyin. Emin olun, içinizde tuttuğunuz duygunun bir tık yukarısı sizin olabilir bu sınavda. Rahat olun. Sınavım kötü geçti diye üzülmeyi artık bırakın. L G S'de sınavınızın kötü geçmesinin tek bir kriteri var. O da şu: diğer öğrencilerin sınavının iyi geçmiş olması gerekir. Ama bizim analizlerimiz gösteriyor ki Türkiye genelinde öğrencilerin tamamı bu sınavdan zorlanarak çıkmışlar. Bu da size bir avantaj sağlıyor. Herkese zor geçmiş yani. Sizlik bir durum yok. Sorun sizde değil. Sakin olun. Sorun sınavın kendisinde. Sorun matematik sorularında, fen sorularında ya da bazı sorularda diyelim. O yüzden kendinizi üzmeyin, canınızı sıkmayın. Şu an itibariyle kendinizi gördüğünüz yerin bir tık yukarısında bir okula yerleşebilirsiniz. Hala çok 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 yüksek umudunuz var. Yani hocam ben matematikten denemelerde hayatımda on yedi neti düşmemi, düşmedim diyen öğrenci on net yapmış. Olsun, on netle de sen istediğin okula gidebilirsin bu sene. Sadece biraz bekle, biraz sabret. Bir de karalar bağlama artık. O şöyle yan yana koyup resim çektirdiğin kitaplar boşa gitmemiştir, emin olun. İşte boyunuzu aşan kitaplara paraları boşa vermemişsinizdir. Ya da onlara boşa emek vermemişsinizdir. Hemen emeklerinizin üzerine bir sünger çekmeyin. Biraz bekleyin. Göreceksiniz çok güzel sürprizler sizinle olacak. Bu konuda sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Şunu unutmayın. Hiçbir sınav, hayatta girdiğinizde hiçbir sınav sizden daha değerli ya da daha önemli değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.